Topkapı'daki surlardan sonra Saraçhane'ye doğru iniyorum. Ee, tarihi değeri çok yüksek yine Bozdoğan Kemeri'ni e, Büyükşehir Belediyesi burada restore çalışması yapmakta. Onu gördüm. İndim, sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii şimdi insan böyle olunca, gerçi bu zamana kadar bunun çoktan yapılması gerekiyordu ama yine buna şükür diyoruz. <laughs> Evet, çok güzel. Tüm emeği geçenlerden Allah razı olsun. Bu bir tarih. Umarım yenilenmiş haliyle de kısmet olur gelmek. Burayı bu şekilde yenilenmiş haliyle de sizlerle paylaşırım. Kolay gelsin diyorum çalışanları. Evet. Geçmiş dönemde kısa bir çekim yapmıştım burada. Onu sosyal medyada paylaşmadım. Evet, hayırlı olsun diyoruz. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin binası. Evet sevgili dostlar. Çok güneşli ve güzel bir İstanbul günü.